Merhaba Tefani Kitap dostları. Bu videomuzda incelemesini yapmış olduğumuz, 7'den 70'e hemen herkesin bildiği Şeker Portakalı kitabı hakkında fikirlerimizi sizlerle paylaşacağız. Bu video Tefani Kitap YouTube kanalı tarafından yapılmıştır. Keyifli okumalar ve dinlemeler dileriz. Kitabın ana karakteri Zeze, 5 yaşında fakat okula gitmek için 6 yaşında görünmeye çalışan, hayalleri yaşından çok daha büyük küçük bir çocuktur. Zekası yaşıtlarına göre daha farklıdır. Okumayı kendi kendine öğreniyor, duyduğu şarkıları tek seferde ezberliyordur. Sürekli yeni bir şeyler keşfetmek isteyen Zeze sık sık dayısıyla konuşuyor ve dayısının her cümlesini kendi hayal dünyasında yeniden şekillendiriyor. Zeze ve ailesi Brezilya'nın Minas Gerais bölgesinde, yoksul bir mahallede yaşayan insanlardır. Kitabın ana karakteri Zeze ise akıllı, meraklı ve yaramaz halleriyle başına iş açan bir çocuktur. Hayal gücünün sınırı yoktur. Öyle ki yeni taşındıkları evlerinin bahçesindeki şeker portakalı fidanıyla arkadaşlık kurar, konuşur, acılarını, hayallerini ve gün içinde yaşadıklarını Kururuca ismini verdiği biricik dostuyla paylaşır. Kitapta yazar Vasconcelos güçlü betimlemeleri ve öykülemesiyle kitap ve okur arasında derin bir bağlantı oluşturur. Empati gücünü geliştirir, farklı bakış açıları kazandırır. Okuru bulunduğu dünyadan alır ve Zeze'nin dünyasına bir yolculuğa çıkarır. İşte kitaptan sizler için derlemiş olduğum bazı alıntılar. Masalın nerede bittiğini, hayatın nerede başladığını fark edemiyorum. Bazen suratıma garip bakıyorlar, o zaman uyanır gibi oluyorum. Şimdi acının ne olduğunu gerçekten biliyordum. Ayağını bir cam parçasıyla kesmek ve eczanede dikiş attırmak değildi bu. Acı, insanın birlikte ölmesi gereken şeydi. Kollarda başta en ufak güç bırakmayan, yastıkta kafayı bir yandan öbür yana çevirme cesaretini bile yok eden şeydi. Birini sevmeyi bıraktığında, içinde ölmeye başlar. Çocuk yüreği unutur ama affetmez. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuza kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.